Yapıyoruz. Herkese günaydın arkadaşlar. Stajıma geldim. Şu an kapanma dönemindeyiz. Ve yani bizim izinlerimiz var. İzinlerimiz olduğu için de stajımıza devam ediyoruz. Bizi sevindirdi açıkçası çünkü diğer türlü eksik kalacaktı stajımız. Bugün onkoloji servisine başlıyorum. Şimdi okula gidiyorum. Dosyamı alacağım. Bugün eşya getirmedim yanımda. Önlüğümün cebine doldurup eşyalarımı geldim arkadaşlar. Çünkü burada eşyalarımızı koyacağımız bir alanımız yok. Yani okula bırakabiliyoruz. Okulla hastanenin arasında biraz var. Şimdi dosyamı alacağım. Bu dosyada da diyetisyen bizi değerlendiriyor. İşte gelme saatimize, bölümle alakalı, stajla alakalı bilgimize göre orada değerlendirme formuna göre puanlıyor bizi. Bu da bizim dersi geçme puanımıza etki ediyor. Şimdi dosyamı aldım arkadaşlar. Biraz erken geldim. Çünkü tam kapanmada otobüs saatleri değiştiğinden erken bir saat oldu. Staj saatimi bekliyorum. Hastaneye geçeceğim. Böyle onkoloji stajına başlıyorum. Onkoloji servisinde yine ziyaret yasak ve odaları steril bir şekilde tutuluyor. Personel dışında kimse giremiyor. Herkese yeniden merhaba. Stajdan çıktım ve otobüsle meydana geldim. Eve gitmem gerekiyor ama otobüs saatleri az olduğu için mecbur beklemek zorundayım. Beklerkenki arka planıma bakar mısınız? Harika, her yerde laleler var. Burası sarı kısmı seçtim ama kırmızıların olduğu yer de var. Ve gerçekten meydan normalde olduğundan aşırı bir şekilde sakin. Yani çok az insan var. İşi olmayan bir insan olduğunu da tahmin etmiyorum yani. Otobüsler yine kalabalık çünkü sefer sayıları az. Ama yine de yürüyen, dolaşan insan az arkadaşlar ve sürekli her yerde polis çevirmeleri var. Herkesi kontrol ediyorlar. Kontrolsüz geçilmiyor asla. Yine de gerçekten staja gittiğime hep seviniyorum. Çünkü böyle bile olsa bu kadar zorlukla bile staja gitmek önemli. Çünkü staj bize gerçekten aşırı bir bilgi katıyor. Teorikte öğrendiğimiz bilgileri nasıl kullanabileceğimizi gösteriyor biraz da.
Onkoloji stajındaydım. Onkolojide kanser hastalarının yattığı veya hematolojide kemoterapi alan veya radyoterapi alan hastaların yattığı servislerde staj yapıyoruz. Burada da yine buradaki hastaların en büyük problemleri besin alımlarının az olması ve yine kilolarının da düşük olması. Besin alamadıkları için ve hızlı kilo kaybettikleri için de iyileşme durumları biraz daha zor oluyor. O yüzden en önemli şey bu hastaların beslenmesini rahatlatacak ve beslenmesini tamamlayacak şekilde diyetini planlamak. Hasta oral olarak alamıyorsa bunu yani damardan da verebilirsiniz veya enteral ürünle destekleyebilirsiniz. Hastanın ağız yaraları veya bulantısı varsa ona göre tavsiyeler verebilirsiniz. Çünkü gerçekten aşırı önemli bu hastaların beslenmesi ve doğru şekilde yani kendilerini rahat hissetmeleri önemli. Çünkü gerçekten en büyük şikayetleri beslenememek, bulantı veya ishal, kabızlık gibi problemleri oluyor. O yüzden bu şikayetlerini en aza indirecek şekilde bir diyet planlamak gerekiyor. Ben de şimdi eve gidip vakamı çözeceğim arkadaşlar. Daha sonra da dersimiz var yine. Bu derste de yine çözdüğümüz vakaları hocaya sunuyoruz. Bu bir veya iki kişi sunuyor. Herkes vaka alıyor farklı servislerden. İki kişi de sunuyor ve bu şekilde bir sürü vakayı biz öğrenmiş, taramış oluyoruz. Bu da yine bize aşırı bir bilgi katıyor. Çünkü hocamız da eklemeler yapıyor. Ve güzel bir süreç oluyor arkadaşlar. Staj için yeni bir gün daha. Hastanenin ana binasından girdiğinizde yer altından diğer binalara gidebiliyorsunuz. Bugün buradan gidiyorum. Diğer tüm böbrek, nefroloji, onkoloji servislerine gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün onkolojide ikinci günüm olacak. Birazdan hastaneye gireceğim. Evet, onkoloji stajıma devam ediyorum. Geldim yine staja. Biraz bekledim erken geldiğim için. Şimdi içeri gireceğim.
Evet, enteral ürün taşımacılığı yapıyoruz. Elmasım, bu da benimkiler. <laughs> Telefonla nasıl video çekebildiğime inanamıyorum şu an. Çünkü bir sürü ürün var. Hadi girelim. İşte taşıdığım ürünler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane.
Bu ürünler besin alımı az olan hastalar için.
Stajdan çıktım. Şimdi otobüsle meydana geldim arkadaşlar. Yani şu an daha Hunat'tayım ama kale falan burası da. Yine bir saat otobüs bekleyeceğim çünkü tam kapanma problems. Yani neden böyle oluyor asla anlamıyorum. Bizim orada yani iki tane caddeden otobüs geçiyor ama bir taraftaki durakta hiç otobüs yok. Öğlen de yok yani. Başka saatlerde de çok az. Diğer otobüs de yani zaten belli bir saatte var. Neyse, bekleyeceğim artık. Bu arada şöyle yolların boşluğunu göstereyim. Burayı bu kadar boş, bundan sonra çok göremeyeceğiz gibi.
Otobüs bekleme sürem çok uzun olduğu için bu sırada vakamı çözmeye başladım. Ve sonunda eve gelebildim.
Günaydın. Hastaneye geldim. Bugün de yine otobüsü kaçırdığımı düşünmüştüm ama hızlı geldim. Ne zaman çok yavaş geç gideceğim sansam hep hızlı geliyorum arkadaşlar. Şimdi saatimi bekleyeceğim. Daha sonra hastalara bakacağım. Evet, staja geldim. Birazdan içeri gireceğim. İçeri girip diyetisyenle yaptığımız vizitten önce Hastaların kan bulgularına ve besin tüketimi kontrollerini yapacağız. Hastalar yemekleri tüketebiliyor mu veya enteral ürün kullanıyorsa bunun tüketimi ne kadar? Bunları öğreniyoruz. Tüketimi azsa veya kan bulgularında albümin seviyesi onkoloji hastaları için çok önemli oluyor. Albümin seviyesi düşükse buna göre bir beslenme planı oluşturuluyor. Vizitten önce de bunları yapıyoruz. Daha sonra hocayla vizitte de bu bilgilere göre hoca diyet değerlendirmesini yapıyor. Bugün onkoloji stajımın son günü. Ondan sonra bayram tatili giriyor ve bayram tatilinden sonra da bir tek nefroloji stajım kalıyor. Yetişkin stajında biz bölümlere ayrılarak staj yapıyorduk. Zaten alamadığımız bölümler oluyordu. Çünkü kişi sayımızın fazla olması ve bölümlerin çok olması, bölümlerin az olması. İlişkiyi kuramadım burada. Zaten dahiliye ve kalpler stajını ben alamıyordum. Şimdi de bayram haftası ki olan stajım kardiyoloji stajıydı. Bunu da alamayacağım. Bu ikisini alamamış olacağım yani. Ama bunlardan örnek vaka gidip alıp kendimiz bakabiliyoruz tabii ki. Sadece diyetisyenle birlikte vizit yapamıyoruz. O haftaki stajyerler yapabiliyor. Bu şekilde. Bugün hava serin ama yine de ben ilk dışarıda beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü içeride hastalara fazla kalabalık oluşturmamak için ve kendimi de riske atmamak için yine aynı şekilde. Bu binada onkolojiye ek olarak ayrı bir şekilde kemik iliği transplantasyon merkezi. Burayı çok steril tutuyorlar. Çünkü kemik iliği nakillerinde enfeksiyon olmaması çok önemli ve hastanın korunaklı bir yerde olması çok önemli. O yüzden ayrı bir merkez.
Şimdi hastaneye girebiliriz. Hastaların odasına girmeden kapıların önünde masalarında bulunan dosyalarından bilgilerini alıyoruz. Dosyadaki bilgileri aldıktan sonra hastanın besin tüketimi kaydını sorgulamak için odasının kapısında onunla konuşmaya, iletişime geçiyoruz. Sterilliği bozmamaya dikkat ediyoruz. Hematoloji servisinde ise hasta odalarına hiç girmiyoruz. Odalara girmek için bone gibi veya önlük gibi kıyafetler gerekiyor. Biz de girmiyoruz. Yakınlarıyla konuşuyoruz.
Stajdan çıktım. Şimdi bu stajdan sonra... Ay kulaklarım çok kepçe olmuş maskeden dolayı. Bu stajımdan sonra araya bayram tatili girecek. Onun için biraz rahat olacağız. Yani vakalarımızı vaka defterlerimize yazmayı yetiştirebiliriz. Ancak yarın benim sunumum var, vaka sunumum var. Bu günlük vaka sunumundan farklı oluyor. Bu vaka sunumunda dersimizin hocasına yapıyoruz. Diğeri asistan hocalara yapılıyordu. Dersin hocasına vakamızı alıp 3 günlük besin tüketimi kaydı alarak onu sunuyoruz. Hastalıkların ayrıntılarıyla birlikte. Ve bundan da not alıyoruz. O yüzden biraz daha kapsamlı bir vaka sunumu oluyor. Onun için çalışmam lazım eve gidip.
Onkoloji stajındaki bir haftalık vlogumun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.